Merhaba değerli arkadaşlar. En son Osmanlı'da devlet yönetimini, ordu yönetimini ve toprak yönetimini görmüştük. Bu dersimizde de Osmanlı'nın mali anlayışını, vergilerini görelim. Neler var, neler yok. Değerli arkadaşlar, geçen yıllarda ÖSYM Osmanlı'nın geleneksel mali anlayışıyla ilgili soru sordu KPSS düzeyinde. Yine bu tarzda soru gelebilir. Osmanlı mali yapısı 3 ayak üzerinde oturuyor diyebiliriz. Bunlardan biri gelenekçilik, iki iaşecilik, üçüncüsü ise fiskalizm. Gelenekçilikte gelir ve gider dağılımında dengeyi hedefliyorum arkadaşlar. Ne kadar ihtiyacım var, o kadar üretim var. Gelir dağılımında da orta düzeyi, herkesi ortalama bir seviyeye getirmeyi hedefliyorum. İaşecilikte ise ürünlerinizin bol olmasını tercih ediyor devlet. Aynı zamanda fiyatlar düşük oluyor ki halkın alım gücü bu oranda yükselsin. Dikkat edin, ürünleri bol tutuyor, fiyatları da düşük tutuyor iaşecilikte. Burada şöyle de diyebiliriz. Temel tüketim malları, tarım ürünleri ya da sanayi ürünlerinin her daim devlet elinde bulunmasını istiyor iaşecilikte. Aklınızda kalması için Ramazan kolisini düşünebilirsiniz. İçinde temel ihtiyaç maddeleri var ya, İAŞ paketi diyoruz ya, oradan aklınıza gelebilir. Fiskalizm de özellikle cimrilerin yöntemidir arkadaşlar. <laughs> Bunlar gelirlerini arttırırlar, arttırırlar. Harcamaya <laughs> gelince de kısarlar. Buna fiskalizm diyoruz. Gelirinizi arttırın, arttırın, arttırın. Harcamayı da azaltın, azaltın, azaltın. Öbür dünyaya götürürsünüz <laughs> arkadaşlar. Sizden sonra gelen yer bunu. Fiskalizm de öyle. Gelirinizi arttır, arttır. Harcamayı azalt, azalt. Cimrilerin yöntemidir. Bu üç yöntem klasik dönemde arkadaşlar. Yani son dönemlerde bu sistem pek de uygulanamamıştır. Vergiler, Türk İslam devletlerinde anlatmıştık vergileri. Burada bir de üzerinden geçelim. Vergiye tekalif, resim, rüsum ya da adet denir. Mesela tekalifi milliye, milli vergiler, resmi agnam, agnam vergisi ya da rüsmu bennak, bennak vergisi gibi. Vergilerimiz dine göre ayrılıyor. Şer'i vergiler, din temelli olanlar ve din temelli olmayanlar, yani örfi vergiler. Önce din temelli olanları görelim, şer'i vergileri, arkasından örfi vergileri görürüz. Öşür ya da diğer adıyla aşar ya da ondalık, Müslüman öder bunu. Onda bir oranında öder. O yüzden de ondalık diye geçer. Ta ki 1925 yılına kadar alınır arkadaşlar. Karahanlılardan tutun da 1925'e kadar vardır öşür, aşar. Kaldırılması da Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Haracı gayrimüslim öder, haracı Müslüman ödemez, gayrimüslim öder. Ürünü elde eder, elde ettiği üründen 5'te 1 oranında vergi öder. Yani onda 2 öder. Öşürde onda 1 öder Müslüman. Haraçta gayrimüslim 5'te 1 öder. Yani onda 2 öder. Haraç vergisi de 1856'da ıslahat fermanıyla kaldırılmıştır. Sultan Abdülmecit döneminde Avrupalıların baskısıyla. Diğer bir ferman cizye, gayrimüslim askere gitmez. Askere gitmediği için canını, malını, namusunu devlet güvenceye alır. Bunun için de vergi alır. Bu vergiye de cizye ya da kelle baş vergisi denir. Bunun da kaldırıldığı tarih yine 1856'dır. Dikkat edin, gayrimüslim askere gitmez. O yüzden cizye öder. Gayrimüslim tarım arazisini kullanırsa ürün elde eder, haraç öder. Müslüman ürün elde ederse ne öder? Öşür öder. Dine göre alınır bu vergiler. Yani Müslüman öşür öderken gayrimüslim öşürün yerine haraç öder. Müslüman askere giderken gayrimüslim askere gitmez, yerine cizye öder. Bir de cizye her yıl alınır, bir defa alınmaz. Günümüzdeki askerlik bedeli gibi her yıl alınır. Papazlardan, din adamlarından, askere uygun olmayanlardan bu vergi alınmaz. Yani kadınlardan da cizye alınmaz. Bunlar Türk İslam devletlerinin genelinde görebilirsiniz. Karahanlı, Gazneli, Selçuklu, Osmanlı fark etmez arkadaşlar. Örfi vergiler de devletlere göre değişebilir. Bunda dine bakılmaz ve bu işle uğraşan kimse ondan alınır arkadaşlar. Örnek verelim. Burada avarızımız var. Avarızın kelime anlamı olağanüstü demektir. Olağanüstü halde, depremde, selde, felakette, yangında devlet sizden olağanüstü hal vergisini yani avarızı alır. Sen Müslüman mısın, sen gayrimüslim misin diye bakmaz. Sen Müslümansan da alır, gayrimüslimsen de alır. Eğer gayrimüslimin koyunu var, koyun yetiştiriyorsa o zaman da ne öder? Agnam öder. Agnam koyun vergisi demek. Çift tarla demek arkadaşlar. Eğer bu tarlayı size veriyorsa kullan diye ondan çift vergisi alır. Eğer bu tarlayı bozduysan niye bozdun der. Bu sefer de çift bozan alır. Bunlar örfi vergilerdir. Yani dine bakılmaz. Derbent, köprü, geçit demek, bunlardan da vergi alır. Baç, pazar ya da diğer adıyla pazar vergisi. Esnaf hala vardır baç pazar vergisi. Amediye ithalat vergisi, reftiye ihracat vergisi yani ticari vergiler, izni sefine yani gemilerden alınan vergiler. Şimdi çok fazla vergi var. Eğer bununla ilgili geniş araştırma yapmak istiyorsanız Halil İnalcık Hoca'nın Osmanlı Mali Anlayışı var. Oradan bakın ama gerek yok onlara. Siz şunları bilin. Agnamı, avarızı, çift bozanı, çifti bunları bilin. Bir de belki bu sorulursa bağcı pazar sorulur. Mesela der ki tekalifi milliye emirlerine benzeyen Osmanlı dönemindeki vergi hangisidir? Tekalifi milli emirleri neydi? Olağanüstü haldeydi. O zaman Mustafa Kemal kendi iradesiyle çıkarmıştı. Burada da avarız diyeceksiniz. Ya da diyecek ki küçükbaş hayvan yetiştiricisi hangi vergiyi öder? Agnam, ganem, koyun demek. Agnam da koyunlar vergisi.
Hatta diyecek ki üretimde sürekliliği sağlamak amacıyla hangi vergi alınır? O zaman da aklınıza çift bozan gelecek değerli arkadaşlar. Vergiyi halk öder, yöneticiler vergi ödemez. Vergiyle ilgili bütün haklar, verginin kaldırılması, indirilmesi, bindirilmesi, oranının azaltılması, çoğaltılması, bunları tamamen merkez belirler, başkent belirler, devlet belirler. Bunu kadı, subaşı belirleyemez. Tamam mı arkadaşlar? Ya da taşradaki bir beylerbeyi bunu kafasına göre belirleyemez. Ama belirlenen verginin toplanmasına yardım eder. Bir de gelelim devletin gelirlerine. Arkadaşlar İbn Haldun çok büyük İslam tarihçisidir. Sosyolog, aynı zamanda ekonomisttir. Osmanlı döneminde yaşayan Katip Çelebi, o da yine çok büyük bir devlet adamı, bilim adamı, çok yönlü bilgin. Bu ikisinin ortak özelliği devletleri insanlara benzetirler. İnsan nasıl yaşar, doğar, büyür, ölürse devletlerin yaşadığı bu akibet insanlar da aynısını yaşar der. O yüzden devletleri düşünürken insanlara benzetebilirsiniz. Yani nasıl insanların geliri oluyorsa, bir de gideri oluyorsa devletlerin de geliri ve gideri vardır. Türk İslam devletleri Osmanlı dahil ticaretten güzel vergi alırlar. Biraz önce bahsettiğimiz Amediye, Reftiye, işte Müruriye, Derbent, bunlar güzel vergilerdir. Çarşıdan, pazardan, esnaftan alınan vergiler. Yine ticaret devleti geliştiren bir etkendir. Ganimetlerin 5'te 1'ini alır devlet. 5'te 1'ini alır. Geriye kalan 5'te 4'ü de savaşa katılan askerlere dağıtılır. Bu İslam hukukuna göre belirlenmiştir. Bütün İslam devletlerinde, Türk İslam devletlerinde de böyledir. Vergilerden biraz önce bahsettik. Maden devletin işte o dönemde altın, bakır, gümüş, demir bunların işletilmesi için ihaleye çıkar, yani iltizama çıkar. Buraları gelirini ihale usulüyle peşin alır. Orman odundur, kerestedir. Tuzla tuz çıkarılan yer demek ki eskiden tuz çok değerlidir. Hatta İngiltere'de İngilizce'de maaş salter demek, salt tuz demek arkadaşlar. Hatta bazen bir şey alacaksınız çok tuzlu dersiniz ya, pahalı anlamında. Tuz eskiden çok değerlidir. Yani maaş bile tuzla ödenirmiş. Şu anda elektrik olduğu için o kadar değeri yok. Bağlı devletlerden alınan vergiler, bu da askeri gücünüzle ilgilidir arkadaşlar. Eğer askeri anlamda güçlüyseniz devletleri vergiye bağlarsınız. İşte Osmanlı Venedik'i vergiye bağlamıştır. Macaristan'ı vergiye bağlamıştır. Lehistan'ı vergiye bağlamıştır. Bu devletin askeri gücüyle doğru orantılıdır. Gücünüz artarsa size aldığınız, bağlı devletlerden aldığınız vergiler artar. Savaş tazminatları da yine askeri gücünüzle ilgili. Güçlüyseniz savaş tazminatı alırsınız ama yenilirseniz sağda gördüğünüz gibi savaş tazminatı ödeyebilirsiniz. Yani savaş tazminatları hem gelir hem de gider olabilir. Bir de devletin giderleri, ordunun harcamaları, işte yemesi, içmesi, kışlası, bakımı, silahı, artı bazı memurların hazineden aldığı maaşlar.
Saray harcamaları, işte Osmanlı döneminde, klasik dönemde Topkapı Sarayı, işte Batı tarzı yapılan Dolmabahçe Beylerbeyi, Çırağan, bunların yalıları, köşkleri, kasırları var. Aynı zamanda bayındırlık faaliyetleri, yol, köprüdür, derbenttir, medresedir bunlar. Savaş harcamaları, işte sonuçta savaş büyük bir külfettir arkadaşlar. Savaş tazminatlarına dikkat edin. Savaş tazminatları 1774'te Rusya'ya öderiz. İlk Küçük Kaynarca Anlaşması'yla. Ardındaki anlaşmalarda bundan sonra önemli anlaşma olarak Edirne'yi görebilirsiniz. Orada da savaş tazminatı vardır. Berlin Anlaşması'nı görebilirsiniz 1878'de, orada da vardır. En son yıkılana kadar Osmanlı savaş tazminatı öder. Ama klasik dönemde savaş tazminatı yok. Bir de değerli arkadaşlar, Taşra ordusunun giderleri der. Taşra ordusunun gideri yok. Cümleye dikkat edin. Taşra ordusunun gideri toprak sisteminden karşılanır. Tamam mı? Merkez ordusunun gideri evet hazineden, ama taşra ordusunun gideri nereden karşılanır? Toprak sisteminden. Bir de parayı görelim. Para varlığı bir dert, yokluğu yara. Osmanlı ilk parayı Osman Bey bastırır ki bu paraya mangır denir arkadaşlar. Orhan Bey zamanında gümüş para bastırılır ki gümüş paraya da Osmanlı akçe der. Daha sonraki dönemde Fatih Sultan Mehmet altın para bastırır. Altın paraya Sikke-i Hasene ya da Sultani adı verilir. Altın para ekonominin zengin olduğunu gösterir, ekonominin güçlü olduğunu gösterir, hazinenin iyi olduğunu gösterir ama hazinenin dolu olduğunu anlayamazsınız arkadaşlar, ona düşmeyin. Kağıt parayı ise Abdülmecit bastırır 19. yüzyılda. Paranın şöyle bir özelliği vardır arkadaşlar. Şu an için de geçerlidir. Para bağımsızlığın alametidir. Mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi adına parası var. Bağımsızlığın alametidir. Eski dönemde para hükümdarlığın da alametidir. Unutmayınız ki her hükümdar tahta çıktığında kendi adına para bastırır. Birinci hükümdar da olsa, sonuncu hükümdar da olsa bunu yapar. Dikkat, bir daha diyorum. Her hükümdar, Osman Bey, Orhan Bey, 1. Murat, 2. Murat sırasıyla gidin. Tahta çıktığında kendi adına para bastırır. Eski paralar toplatılır ve yeni hükümdarın adına para bastırılır. Bu gelenekseldir. Paranın basıldığı maden devletin ekonomisi hakkında bilgi verir. İşte bakırsa ona göre, gümüşse biraz iyi, altınsa iyi ama çok iyi, hazine dolu onu bilemeyiz. Ve değerli arkadaşlar, kağıt paralar Osmanlı'da Osmanlı Bankası'nda basılır. Abdülmecit zamanında. Madeni paralar da nerede basılır? Darphanede. Günümüzde para nerede basılıyor? Kağıt paralar Merkez Bankası'nda. Madeni paralar nerede basılıyor? Darphanede.
Değerli arkadaşlar, parayla ilgili bir iki görselim de var. Osmanlı'da gördüğünüz paralar bu şekildedir. İşte gümüş parayı görebilirsiniz. Genel anlamda Osmanlı'nın para birimi akçedir zaten. Gümüş parayı görün burada. Bu gördüğünüz altın para Fatih'in bastırdığı. Bu da Abdülmecid'in bastırdığı kağıt para, kayyime. Bunun daha sonra hemen kopyasını çıkarmışlar. O yüzden fazla yürürlükte kalamamış. Ama şunu unutmayın, çıkmış sınav sorusuydu. Osmanlı paralarında insan figürlerine ve hayvan figürlerine rastlayamazsınız. Ama Türkiye Selçuklu'nun paralarında hem insan figürlerine hem hayvan figürlerine rastlayabilirsiniz. İyi mi kardeşlerim? Bir de Osmanlı'da paraya akçe denir, metelik denir, mangır denir, sikke denir, sikke hasene yani güzel para denir. Hükümdarın adını taşır, sultani denebilir, para denir, pul denir ya da kaime denir. Bunlardan en düşük değerli olanı kaime. Mangır Osmanlı'da bakır paradır. Bu gördüğünüz kağıt para 50 lira ve bu gördüğünüzde 5 para. Güzelliğin 5 para etmez bu bendeki aşk olmasa diyor ya. Büyük aşığımız Veysel, bu gördüğünüzde sultani yani altın para. Sikke-i hasene sultana ait, altın olunca bana mı ait olacak? Ve geldik arkadaşlar, Osmanlı mali anlayışı böyleydi. Bir de mali anlayışında şunu söyleyelim. Osmanlı Devleti ekonomik kriz yaşadığında paranın değerini düşürür. Mesela bakır paraysa onun gramajını düşürür. Gümüş paraysa yandan keser, kırpma denir buna. Altın paraysa gramajını düşürür ya da yandan keser, kırpma denir buna. Bu tür bir paranın değerinin düşürülmesi olayı varsa buna da tağşiş denir arkadaşlar. Paranın değerinin düşürülmesine de ne deniyormuş? Tağşiş. Geldik Osmanlı'da eğitim sistemine. Osmanlı'da eğitim sistemi nasıl? Tam bir anlamıyla sistem yok da Osmanlı'da bir eğitim anlayışı var. Osmanlı'da eğitime maarif de denir, tedris de denir arkadaşlar. Osmanlı tedris anlayışı der, Osmanlı maarif anlayışı der. Osmanlı'nın en önemli eğitim kurumları o dönemde medreselerdir. Medrese ders verilen yer anlamına gelir. Kökünde de D, R, S var bakın. Ders verilen mekan, ders verilen yer. Medreseler Karahanlılardan itibaren hayatımıza girmiştir. Büyük Selçuklu'da Nizamiye medreseleri vardır. Güçlü, kudretli medreseler. Hatta İmam Gazali orada ders verir, batinlere karşı çalışır. Oldukça etkili bir eğitim kurumudur. Hatta Orta Çağ Üniversitesi diye bilinir Nizamiye medreseleri. Anadolu'daki ilk medrese Yağbasan Medresesi'dir. Danişmentlere ait Tokat Niksar'da kurulmuştur. Anadolu'nun geneline yayılan medreseler, Tokat'ta, Kayseri'de, Kırşehir'de, Konya'da, Niğde'de, Aksaray'da, Sivas'ta, Erzurum'da görebileceğiniz genel hatlarda görebileceğiniz medreseler Türkiye Selçuklularındır. Osmanlı'da medrese kültürü İznik'le başlar. Osmanlı'nın ilk medresesi bu gördüğünüz İznik Medresesi'dir. Bu medresenin meşhur müderrisi de Kayseri'nin gururu, gözbebeği Davudi Kayseri'dir. Bu adam hem fizikçi hem de büyük din adamıdır.
Medreselerde o dönemde genel anlamda ulema kesimi yetişir. Yani kadıdır, müderristir, imamdır, vaizdir, gassaldır. Onlar yetişir. Ve Fatih döneminde şu gördüğünüz Sahn-ı Seman medreseleri kurulur. 8 medrese. Bu medreselerin de meşhur hocası Ali Kuşçu'dur. Bu medreseler yüksek medrese diye geçer arkadaşlar. Uzmanlık medresesi diye de geçer. Bu medreselerde pozitif bilimleri de görebilirsiniz. Medreselerde Osmanlı döneminde resim ve heykel eğitimi yoktur. Ne yokmuş? Resim, ne yok? Heykel. Çünkü hoş karşılanmaz dine göre. Ve değerli arkadaşlar, ısrarla Sahn-ı Seman'ı bilin. Fatih döneminde açılmıştır. İstanbul'da yer alır. Hatta İstanbul Üniversitesi'nin de temeli kabul edilir. Ali Kuşçu da buranın büyük müderrisi, matematikçi, gökbilimcidir. Bu medreseler uzmanlık medresesidir. Kanuni döneminde de Süleymaniye medreseleri var. O da yine üst medreselerden. Enderun ise Osmanlı'ya özgüdür. Osmanlı'ya has bir eğitim kurumudur. Osmanlı'dan önceki devletlerde Enderun Mektebi'ni göremezsiniz. Enderun genel olarak devşirmelerin eğitim gördüğü okuldur. Devşirmeler de Müslümandır. Sonradan olurlar. Temel amaç burada devlet adamı yetiştirmektir. Beyler beydir, sancak beydir, kaptanı deryadır, vezirdir, vezir-i azamdır. Devlet adamı dediğimiz görevliler yetişir. Fatih döneminde kurumsal bir yapı kazanır. Bazı kaynaklar 1. Murad'ın kurduğunu söyler, bazıları 2. Murad'ın kurduğunu söyler. Ama genel anlamda kabul gören cümle budur. Enderun Fatih döneminde kurumsal yapı kazanır. Enderun çok yönlü bir okuldur arkadaşlar. Güzel sanatlar eğitimi, yani minyatür, hat eğitimi, müzik eğitimi, aynı zamanda spor, çevgan yani polo, artı kemankeşlik, okçuluk gibi, aynı zamanda dil eğitimi, Türkçe eğitim dilidir zaten. Türkçe dışında Arapça ve Farsça vardır. Yani Enderun Mektebi'ni bitiren biri Türkçeyi, Arapçayı ve Farsçayı ana dili gibi kullanır. Osmanlı'ya özgüdür. Osmanlı'dan önceki Türk devletlerinde yoktur ve sakın ha sakın Batı tarzı bir okul demiyorsunuz. Enderun odalardan oluşur arkadaşlar. Sarayda çeşitli odalardan oluşur. Odalar sizi pek ilgilendirmiyor. Has oda, kiler odası, seferli odası, küçük oda, büyük oda gibi. Burada yetişen çok meşhur kişiler var. Bunlardan birisi Pargalı İbrahim. Kanuni'nin meşhur veziri Pargalı İbrahim Enderun mezunudur. Enderun'da yetişenler çok yönlü insanlardır. Pargalı İbrahim hem keman çalar, hem ok atar, hem dil bilir, hem de büyük devlet adamıdır. Vezirlik yapmıştır. Ve Matrakçı Nasuh, bu sağda gördüğünüz, altta gördüğünüzde Matrakçı Nasuh'tur. Enderun'da yetişenlerden biri. Sokullu Mehmet Paşa yine bunlardandır. Köprüler Enderun mezunudur. Kuyucu Murat Paşa Enderun mezunudur. Ve harem. Osmanlı'da haremde okuldur. Harem haramdan gelir arkadaşlar. Roma'da da vardır harem, Osmanlı'da da vardır. Harem genel anlamda cariyelerin eğitim gördüğü, terbiye edildiği yerdir. Cariyeler de çok özel eğitime tabi tutulur burada. Dil öğrenirler, işte adab-ı muaşere kanunları onlar öğrenirler. Çünkü ileride padişahlara, vezirlere, devlet adamlarına eş olacaklar haremde yetişen bu cariyeler.
Ve geldik Osmanlı'da bilim bölümüne. Bilim bölümüne gelmeden kısa bir ara verelim. Sonra önemli bilim adamlarını görelim. Çok fazla bilim adamı var ama burada işinize yarayacak bilim adamlarını göreceksiniz değerli kardeşlerim. Şimdilik bu dersimizi kapatıyoruz. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Beğenin, abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin.